Kök yedi desen var, ln desen var. Yine korkutucu gibi gözüken ama aslında kolay bir soru. Niye kolay? Çünkü logaritma a tabanında a bire eşittir ya da a üssü bir a'ya eşittir. Şimdi buradaki kuralı uygulayarak soruyu kolaylıkla çözebiliriz. Şuradaki ifadeye odaklanalım. Aynı buradaki gibi tabanı ve bakın buradaki içi aynı. O zaman bunun değeri bir olacak bu kuralımızı uyguladığımızda. Ln demek logaritma e tabanı demek. Yani burada da tabanla bakın buradaki e sayısı aynı. Yine buradaki durum oluşuyor. O zaman burası da bir olacak. Burada bir şey yazmıyor. Bir şey yazmadığı zaman burasının on olduğunu düşünüyoruz. Burada da o zaman sayılarımız aynı. O da bu kurala uyuyor. Yani o da bir olacak. Şimdi artık soruyu kolaylıkla çözebilirim. Burası bir yaptı. bir eksi dört çarpı bir artı bir. Yani cevabı eksi iki buluyorum. Logaritmanın kurallarını ezberlemek yerine mantığını öğrenmek istiyorsanız kanalımdaki logaritma videosunu izleyebilirsiniz.